Dördüncü Sınıf Trafik Güvenliği Ders Kitabı sayfa on sekiz cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dördüncü Sınıf Trafik Güvenliği Ders Kitabı cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları sayfa on sekiz etkinlik aşağıdaki görselleri inceleyiniz. Trafik işaret levhalarına zarar verilmesinin neden olabileceği olumsuzlukları tartışınız. Cevap: Devletimiz her sene büyük bir bütçeyi bu işaretlere harcamaktadır. Bu işaretlere zarar vermek demek milli servete büyük bir zarar vermek demektir. Bunun yanında ülkemizin zenginliklerinin bu şekilde heba olması bizleri üzmektedir. Trafik işaret levhalarına verilen zararın trafik güvenliğine olumsuz etkisini anlatan bir slogan yazınız. Cevap: Zarar verme levhalara sen de son ver can kayıplarına. Birinci trafik işaret levhaları verdikleri mesaja göre nasıl sınıflandırılır? Tartışınız. Cevap: Yazılı olanlar, ışıklı olanlar, görsel olarak şekiller içeren tabelalar, rakamlı tabelalar. iki. Trafik işaret levhalarına zarar verildiğini gören kişi ne yapmalıdır? Açıklayınız. Cevap: Hemen zarar verenleri uyarmalı ya da gerekli yerlere şikayet etmelidir. Eğer mümkünse düşen tabelaları kaldırabilir. dördüncü Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Trafik Güvenliği Ders Kitabı sayfa on sekiz cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.